Her lokmada tatlı bir sefer. Bu oyun seni bekler döner.
Evet. Yine Döner Efsanesi'nin ikinci bölümünü oynayacağız.
Lezzet burada, hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer.
Yer şarkısı gidiyoruz.
Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Abi ne bakıyor? Adam bakıyor. Lan! Bakıyor. Oh. Çok güzel bir şarkı ya. Bunu şey editini yaparım belki. Ama şey yani aboneler yağarsa 30 aboneler falan yaparım.
En güzel tat, en güzel oyun. Her lokmada bir başka yol. Döner efsanesi hep seninle.
Baksana Mardin'e benziyor.
Bu dünyada zafer gönlünle.
Oğlum burası Mardin'e benziyor lan. Bir taraftan müziği dinliyor. Dın de le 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 le.
Şimdi başla, tadını çıkar.
İmdi. İmdi ne lan?
Her seviyede lezzet arar.
Oğlum ne bakıyor?
Bu oyunda zafer kazan. Döner efsanesi ile mutlu kal.
Abla ne anlatıyor lan? Hadi devam. Oğlum. İnek adam. Hakkı değil ya. O internette oyundan internet geliyor. O. Bu arada şunu alacağım ya.
Gelişmeniz gerekiyor. Patatesleri daha hızlı nasıl kesebileceğinizi öğren.
Öğret lan. Nasıl öğrettin oğlum? Başla güne. Güne başladı o. Kes hadi kes kes kes. Şunu şöyle koyak. Şunu da şöyle. Ay, dünkü yere koyuyor. Bu sefer sabah oldu. 13.40. Bak hatta dışarı göstereyim. Oğlum burada tabure ne alaka? Aa adam geldi.
Zevkle.
Adam geldi. Vallahi adam geldi. Koy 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 koy. Ne varsa koy. Koy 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 koy. Meyve suyları da koy. Abi. Aa hayırlısıyla yeni geldi bu adam. Patatesleri kesecek. Of. Abi ne yapacağız? Abi ne yapacağız? Adam şaşırıyor. Aa. Patates kızartmasını annem yapsa da yesem ya. Ağzım sulandı şimdi. Al abi. Heyecandan ne koyduğumu unutuyorum. Tezgah. Tezgah niye toplamıyorum lan? Oyunda şey oldum ya. Noob oldum bir yerde. Bir tane hesabım vardı. O hesapta 104. gündeydim. 200. güne gelmiştim ama silmek zorunda kaldım ya. Ama çok iyi bir hesaptı ya. Dayı sen 80 yaşında mısın? Bu ne? Benim nenem o kadar yaşlı değil. Bu da Bomba Ali'ye benziyor. Selamünaleyküm abla. Ana patatesler bitti.
Hemen geliyorum.
Neredesiniz aslan? Hemen yanımdasın yani. Şuna bak.
Anlaştık.
Asıl göbeğe bak. Göbek.
Emrinizdeyim.
Oğlum ben sana dokunmuyorum ya.
Oğlum adam sinirlenecek. Al sen yeme, hatta boş koyuyorum sana. Al. Lan adam çıldırdı. Lan. Lan abla da çıldırdı. Aa tamam. Abi sen camiden yeni geliyorsun herhalde.
Sorun değil.
Vallahi sorunum var. Büyük bir sorunum var kardeş. Al meyve suyu. Şu çıldırıyor. Bu Arap adam ya. Bu Arap. Aa dayı geliyor. Dayı. Arabistan'da dayı. Oğlum neye eksik koydum lan ben? Şu genç. Genç oğlana bak. Meyve sularını veriyor.
Zevkle.
Abi ne uyuyorsun ya? Oğlum ya bakıyorum uyuyor bu ya. Mal. Uyuyor. Patatesleri kes. Abi patates kızıyor. Geçmiş olsun. Dayı bu ne ya? Sokak çocuğu gibi. Adam 59 lira verdi. Dükkan yine dükkana sahip. Reklam gelmemizin proluk. Şey alamıyoruz yine.
Döner ancak ızgarada pişince lezzetli olur. Bu ızgarayla geçici olarak idare edin.
Yok abi çok uzun sürüyor. O hesabımı almıştım, pişman olmuştum abi.
Malzemeleri ekmeğe daha hızlı ekleyin. 3 adım yerine 2 adımda.
Olur, bunu alırız ama. Bu ne?
Bir müşteri sinirlendiğinde ona bir parça basbousa verin, sinirlerini yatıştırır.
Bas vursana lan. İngilizce kelimemiz hayırlı olsun. Kes abi. Oyunun kokusu geliyor lan. Dürümün kokusu geliyor. Yoksa motor dürümcü mü geldi? Abi bana bir tane dürüm. Sağ olasın. Abi. Al abi iç. Niye içmiyor lan bu? Göbeğe bak.
Hemen geliyorum.
Şibili dop dop gibi. Tırr, şibili dop dop dop. Oğlum bu ne ya? Bunlar oyunlarda bile böyle değil.
Anlaştık.
Ne oldu oğlum sana? Adam sinirlenecek yavrum. Patates kesiyor. Abi senin bu çene ne ya? Şey misin sen? Gardırop var. Aa. Bu da bir türlü pişmedi. Abi! Teyze sen şeyden çıkmışsın. Sen erken gruba benziyorsun. Dur. Tezgah niye doldu oğlum?
Allah rahmet eylesin. Aa, teyzemiz geliyor. Eskiden küçükken teyzeler vardı ya yani, komşular falan teyze. Ona benzemiş. Yani. Allah sen üstünü örtmüşsün şöyle. Yani oğlum tezgah doldu. Al abi. Lan şöyle çek.
Zevkle.
Koy lan. Bu adama bir tane isim verek.
Ne istersen.
Bu ne istersen diyen adama bir isim verek. Alçasını da takmış. Şabanoğlu Şaban bu lan. Şabanoğlu Şaban. Şabanoğlu Şaban diyeceğim mesela sana. Şabanoğlu Şaban'a benziyorsun çünkü. Peki tamam. Yemeğin olsun. Bana güven. Ben hemen yemeği 2 saniyede yaparım. Ama bak bazen çok sabah kalkınca ben. Sabah yemek yerken ben. Gözüm şöyledir abi. Oğlum bırakalım.
Sorun değil.
Sorun var Şabanoğlu Şaban. Gel. Yine Şabanoğlu Şaban artık. Abi geçmiş. Oğlum. Pigim bitti. Bu bıçak niye şey?
انتهى اليوم.
Adam geçiriyormuş.
The day is over.
Dükkanda bir şey var mı yine bir bakalım. İnşallah. Hay senin keçi pitine. Dürüm. Dürüm ne Türkiye'nin dürümü. Abi kes. Adam ürünler havada halay çekiyor şöyle. Göklerde kartal gibidir. Patates sorusu Şaban. Şunu doyur bakayım. Bak. Şaban oğlu Şaban sürekli göbeğini kaşıyor ya. Göbeğini bile kapatmamış. Oğlum sen nereye yapıyorsun lan? Yoksa bu hayalet mi oğlum? Hayaletler var. Hayaletler yandan gelen. Adam karşı tezgahtan bize bakıyor galiba. Ne bileyim. Oğlum bu ne, burası kırılmış. Oyun çok garip. Ya. Dün birinci bölümde yapamadım. Çok uzun yapamadım bölümü. Çünkü gece yani ne yapalım? Evet. 25 abone geldiğini görünce yani 25 abone ol. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Siz oldukça bu serinin devamı gelir vallahi. Çok abone geldi diye yaptım bu serinin ikinci bölümünü. Normalde hiçbir bölümün ikinci serisi yok ama vallahi bu videoda var kardeş.
Kime vererek? Çocuğa vererek. Abi sinirlenme. Ama öyle sinirlenme.
Anlaştık.
Evet sen de. Abi ne oldu sen böyle giga chat gibi.
Hemen geliyorum.
Havada halay çekiyor kuş ya. Mayonezler de öyle. Abi al. Oy abi bu ne? Adam ha havala. Oyunda her şey havada uçuyor ya. Baksana bak. Ürünleri koyarken bile havadan geliyor ya. Niye anlamadım. Oyunda bir sıkıntı var. Abi ne yapıyorsun lan? Uyuyor adam. Lan Şaban olmuş Şaban.
Sorun değil.
Uyuma. Öğretmen uyuma der ya. Çok sinir oldum şimdi. Oğlum bu çocuk mu teyze mi? Anlayamadım. Abi bu beyin sende var mı? Göklerde.
Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Lan! Sen nasıl yiyeceksin oğlum? Şaban oğlum Şabansın sen. Nasıl yiyeceksin? Şaban o Şaban öyle her şeyi yeme. Aga gün bitti.
انتهى اليوم.
Şarkıya bak. Sandviç fiyatı şöyledir. 7 TL. Sandviç mi lan bu? Dürüm dürüm. Dürüm oğlum dürüm. Neyse bir dükkana girek. Oğlum niye basamıyorum? Eyvah ko. Eyvah. Aha.
Döner ancak malzemeleri ekmeğe.
Aldım. Gitti. Lan. Ne oldu lan? Oyun gitti. Evet. Bakın burada bir şey var bakın. Bir şey fark ettim. Dükkana girebiliyor musunuz? Güne başlamadım. Bu son günümü. Neyse abi. Heh. Başlıyoruz.
Adama bak, boş duruyor. Hayır, şaka şaka. Oğlum herkes meyve suyu istiyor ya. Yoksa burası... Dur, açıklamada sıcak havada şey gider diyor. Yoksa burası Adana mı oğlum? Adana! Yandın Adana.
Anlaştık.
Anlaştık. Zaten anlaştık. Şaban oğlum Şaban. Yanlışlıkla tekrardan istiyorum. Aa çocuk. Küçük çocuk geliyor. Hazırlayın oğlum. Küçük çocuk geliyor. Küçük çocuk. Ben bunu göndereyim. Abi bu Arap. Abi ben Suriye hesap bu. Hadi yürü. Bu teyze mi? Yoksa çocuk mu anlayamadım bir türlü. Boyun çok kısa da. Kısa kısa. Kısa. Parantez içinde. Küçümsemek. Küçümsüyorum lan seni. Oğlum bu kısa ya. Lan dürüm kalmadı. Oğlum bu dürüm sonsuz mu yoksa? Abi. Vallahi içiyor ya.
Tabii ki.
Oğlum niye uyuyorsun?
Zevkle.
Bekle. Al bakayım. Aklıma şöyle geldi. Bak hepsini boş yaparsam ne olur? Kapatamıyorum. Hepsini boş yaptım oğlum. Sadece meyve suyunun parası verdi. Hile yapıyoruz oğlum. Roblox. Roblox. No Minecraft. Roblox. No Minecraft. Psst. Oyun ne oldu lan? Abi ne bakıyorsun? Roblox no Minecraft. Roblox no Minecraft. Roblox no Minecraft. Oğlum.
Emre.
Roblox. Roblox no Minecraft. Roblox no Minecraft. Roblox no Minecraft. Adam 2 saniyede gelip gitti ya. Sıcakta çıkıyorlar adamlar bana geliyor ya.
Ne istersen.
Hiçbir dürümcü yok şehrimizde. Ne istersen sadece biz mi dürümcüyüz yani. Şurası.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado. La journée est finie.
Ya şöyle.
O dia acabou. Der Tag ist vorbei.